Kani abimin iftarına İstanbul'a geldik. Merhaba Kani abim. Önce bir bizi davet ettiğin için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın, var olasın.
Ankara'dan rahmetli Süleyman Demirel'i yıllarca koruyan iki değerli dostuna ve dostuma sonsuz teşekkürlerimi arz ederim. O kadar yolu sırf bu gece için kat ettikleri münasebetiyle kendileri ölürken bile rahmetlinin yanındaydılar.
Sağ olasın.
Her telefon edişimde Dursun vardı. Dursun'a en son sözü gene Kani, gene Kani aramış, gene Kani aramış olmuş. Bu da beni çok duygulandırdı. Dursun bunu bu gece bana anlatınca ben de çok duygulandım. Kendisine bu anısını bana nakletmesi münasebetiyle tekrar tekrar teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Gene Erkan adı öyle.
Sağ ol Kani abim benim. Çok teşekkür ederim.
Şöyle bir dolaşın. Şöyle bir dolaş.
Tamam. Evet, Kani abimin iftar davetindeyiz şu anda. Kani abim sağ olsun ta Ankara'lardan bizi davet etti. İftarına geldik. Maşallah, subhanallah. Bir güzel iftar hazırlamış ki. Denize sıfır. Her şey harika.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, ellerimizi açtık.
Evet. Burada misafirler geliyor.
Oruçlu ağızlarımızla, Kur'anlı dillerimizle ya Rabbi huzuruna geldik. Şu mübarek Ramazan ayının İftar saatlerinde senin rahmetine, merhametine sığındık. Bizleri dergahından yüz çevirme ya Rabbi.
Maşallah, maşallah.
Ya Rabbi, tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, okuduğumuz Kur'anlarımızı, kıldığımız teravihlerimizi, yaptığımız hayırlarımızı, hasenatlarımızı en güzel şekilde makbul eyle Allah'ım.
Amin.
İlahi Ya Rabbi, bizleri sadece midesini aç bırakanlardan, sadece midesine oruç tutturanlardan değil, gözlerini haramdan muhafaza ederek gözlerine, dillerini haramlardan, boş ve malayani sözlerden muhafaza ederek dillerine, kulaklarını haramlardan muhafaza ederek kulaklarına ve tüm azalarına oruç tutturanlardan eyle ya Rabbi. İlahi Ya Rabbel Alemin, kim inanarak ve karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa, geçmiş günahları affolunur buyurur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Şöyle şuradan da sonsuz güzellikte olan İstanbul'un manzarasını da çekeyim şöyle.
Günahlarını affettiğin
Kani abimin bu harika yerinde bize de nasip oldu. Geldik, iftar yapacağız inşallah.
İlahi Ya Rabbel Alemin.
Abilerin abisi Kani abim, rahmetli Cumhurbaşkanımızın akıldaşı. Ta Ankara'lardan bizi davet etti.
İftar yapacak yiyeceği içeceği olmayan kardeşlerimize inayet eyle ya Rabbi. Lütfundan, ihsanından onlara da ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana sığındık. Vermiş olduğun rızıklarla iftar edeceğiz.
Boğaz Köprüsü'nün görünüşü burada.
Ya Rabbi, yapacağımız iftarımızı kabul eyle.
Amin.
Allah'ım şu ticarethanenin ticaretini
Yaklaşık 250 kişiye iftar veriyor.
Bereketler ihsan eyle.
Yani abi.
Allah'ım vermiş olduğu iftarları kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi, burada amin diyenlerin ahirete intikal edenlerine, ölmüşlerine rahmetinle, merhametinle muamele eyle.
Amin.
İlahi Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi, hamdini sözümüze sertac ettik. Zikrini kalbimize miraç ettik. Kelamını kendimize minhac ettik. Biz yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönüllerimizi bir karar ettin. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet. Neşeni buyur, hakikati söylet. Sen buyurmazsan biz bilemeyiz Allah'ım. Sen sevdirmezsen biz sevemeyiz Allah'ım. Sevdir bize hepsini. Verdin bize gördüklerini, var et bize erdirdiklerini. Sevdin Habibi kainata sevdirdin. Sevdin de hilkat-ı risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Server-i Esfiya kıldın. Fatih-i Enbiya kıldın. Muhammed Mustafa kıldın. Salatü selam.